Most people associate diesel engines and diesel cars with these dirty, smoke belching cars of the 1970s that were environmentally unfriendly.
1970'leri hatırlayın. Dizel arabaların dizel motorlarından çıkan o kirli dumanları. Birçok insan bu motorların çevreye zararlı olduğunu düşünür. Ama burada Orta Çağ şehri Steyr'da dizel motorlar 21. yüzyıl değişimi geçiriyorlar.
Just over my shoulder is BMW, where they are turning the diesel engines into environmentally friendly, high-performance, fuel-efficient engine.
Bu BMW'lerde dizel motorlarını doğa dostu ve yüksek performanslı motorlara dönüştürüyorlar. Bunlar Avrupa Birliği'nin EU4 standartlarına uygun olarak üretiliyorlar. Peki yavaşlığı, kirliliği ve gürültüyü dizel motorlardan nasıl atarsınız?
Most of the cars sold here in Western Europe are diesels.
Burada Batı Avrupa'da satılan arabaların birçoğu dizel.
In fact, the number of new cars sold in Austria is about 70% diesel.
Avusturya'da satılan arabaların %70'i dizel. Önemli olan bunu ayağınıza düşürmemeniz.
The trick here is not to drop it on your toes.
Çünkü gerçekten çok ağır. Birçok içten yanmalı motor gibi dizelde enerjiyi serbest bırakan bir silindirin içinde yanıyor. Ama normal benzinli motorlardan farklı olarak dizel motorlarda yanmadan sonra daha çok sıcaklık ve daha çok enerji açığa çıkıyor. Bu da dizel motorları daha kullanışlı yapıyor.
It does this by compressing pure air to high temperature, injecting fuel into it, and having that fuel burst into 3,000 degree flame, which is fabulous for fuel efficiency.
Saf havayı yüksek sıcaklıkta sıkıştırıyor, içine yakıt pompalıyor ve yanmayla birlikte 3000 derece sıcaklık oluşuyor. Bu da büyük bir yakıt tasarrufu sağlıyor ama yakıtın bu derece yanması ve basınç motoru çok zorluyor.
But the resulting heat and high pressures are very hard on the engine. The key innovation here at BMW is that they managed to make an engine that takes all of that, and it's still made out of lightweight aluminum.
BMW burada bu sorunu çözmüş ve motorun büyük bir bölümünü hafif olan alüminyumdan yapıyor.
Bakalım nasıl oluyor? Franz ve ben bu motora crank milini takıyoruz.
Franz and I are installing the crankshaft inside these engines now. The cylinders will drive these crankshafts at incredible RPMs, thousands of rotations per minute.
Silindirler bu crank milini inanılmaz devirlerde döndürecekler. Dakikada binlerce dönüş.
These crankshafts have to be incredibly strong to withstand the amount of torque diesel engines create.
Bu crank millerinin bu devir ve bu güce dayanabilmesi için çok güçlü olması gerekiyor. Tork dönme gücüdür ve bu crank miline uygulandığında motora güç verir ve bu da hızlanma demektir. Her bir silindirin içine hava ve yakıt sıkıştırılır. Böylece dizel motorun içindeki sıcaklık inanılmaz derecelere ulaşır. Basınç crank miline ulaştırılır ve düşük motor hızlarında bile çok fazla tork oluşturulabilir. Böylece motoru hem daha hızlı hem de daha hafif yapıyorlar. Motoru daha sessiz hale getirebilmek için pistonları yeniden tasarlamışlar. Pistonlar yanan hava ve yakıttan çıkan enerjiyi transfer eder ve crank miline gönderir. Bu yeni pistonlar süper hızlı hareket ediyorlar. Enjektörler silindirlerin içine yakıtı ses hızında gönderiyor. Bu iki teknolojinin birleşimiyle de çok daha sessiz bir motor meydana gelmiş oluyor.
Instead of burning fuel outside a packed case, this piston burns fuel inside a recessed cavity.
Dışarıdaki yanma yerine bu pistonlar yanmayı içerideki özel bölmede yapıyorlar.
Fuel is injected into hot, swirling compressed air, and the burn is over in about a thousandth of a second.
İleri gönderilen yakıt ve hava saniyenin binde biri gibi bir zaman diliminde yanıyor.
The combustion is so efficient and effective that the engine that's running on it has better fuel economy, less pollution, and even quieter sound.
Yanma işlemi bu motorun yakıt tasarruflu olmasındaki en büyük nedenlerden bir tanesi. Aynı zamanda daha az kirlilik yaratıyor ve çok daha sessiz.
Birçok insan dizel motorların benzinli motorlara oranla %25-30 daha yakıt tasarruflu olduğunu duyunca çok şaşırıyorlar.
Most people would be surprised to know that these diesel engines do about 25 to 30% better in terms of fuel efficiency than an average gasoline-powered engine.
Ve şimdi sırada dizel motoru test etmek var.
You want to make sure that the fuel efficiency is top-notch, that the performance is where it's supposed to be.
Bu kadar yakıt tasarrufundan sonra performansının da en üst seviyede olması bekleniyor tabii. Fabrikada bu motorlar 2000 devire çıkartılarak en iyi şekilde çalışıp çalışmadıkları ölçülüyor.
Well, our diesel engine assembly is finished here in Steyr, Austria, and we have a little journey ahead of us, a 5-hour drive to Leipzig, Germany, where our diesel engines will be installed inside
Evet, dizel motor montajımız burada, Avusturya'da son buluyor. Ve buradan küçük bir yolculuğa daha çıkıyor. Buradan Almanya'ya giderek motorlar BMW arabalara monte ediliyor. Pratik olarak buradaki her şey otomatik. Arabalar bilgisayarlı sistemler arasında geziniyorlar. Robot kollar bütün montaj işlerini hallediyor. Ama bu arabalar motorları olmadan hiçbir işe yaramazlar.
This is like a giant waiting room for thousands of BMW engines.
Burası binlerce BMW'nin bulunduğu dev bir bekleme odası gibi. Bu bizim yaptığımız 6 silindirli dizel.
Here's the one we built. This is a 6-cylinder diesel.
Dizel motorumuz artık yerine yerleştirilmek için hazır. Üzerine filtreyi yerleştiriyoruz.
I'm not slowing anything down, am I?
İşleri yavaşlatmıyorum değil mi? Bu eski dizellerde olan is gibi şeyleri engelliyor.
I know that this goes in here like this.
Böyle olacağını biliyordum. Bu doğru değil mi?
Just a little, right?
Buraya küçük bir parça takıyoruz.
We just put it in a little like that.
Bunu bu şekilde takacağım değil mi?
This clamp needs to go around here, doesn't it?
Ha, böyle mi?
Hayır, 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 hayır.
Oh, we are killing it now.
Oo, işte bitiyor. Bu Kaliforniya'daki emisyon kurallarına bile uyan bir motor haline geldi.
This basically satisfies those strict emission standards, even meeting the California standard.
Aman ne kadar güzel, temiz bir havamız oldu. İşte filtre böyle çalışıyor.
A diesel engine produces particulates because of incomplete combustion.
Dizel motor tamamlanmayan yanma sonucunda partiküler oluşturur.
Yanma sırasında ısınan yakıtın bir kısmı yanmaz ve biraz karbonla beraber egzoz sistemine girer. Partikül filtresi bunları tutarak onları temiz buhara dönüştürür.
Bu egzoz sistemi aynı zamanda nitrojen oksit ve bazı zehirli gazları da atar. Bunu yapmak için ürin denen bir şeye enjekte ederler. Ürin nitrojen oksidi zararsız nitrojene, karbondiokside ve suya dönüştürür. Bu dizel teknolojisinin önemli bir kısmıdır.
There goes our particulate filter right there.
İşte bu bizim partikül filtremiz.
Yeah. 35 will wind up mount this in. At this point in the assembly, we are just finishing up the installation of this exhaust system in our 335D.
Montajın bu bölümünde egzoz sistemimizin araca takılışını gerçekleştireceğiz. İki egzoz,
Twin exhaust,
iki turbo.
two turbos.
Onlar da burada. Bu inanılmaz bir şey.
Thing's gonna haul.
Neyse ki BMW'nin kendine özel bir test alanı var. Arabalar burada denenebiliyor.
This is a championship 1998 four-cylinder diesel.
Bu 1998 4 silindirli dizeller şampiyonu.
In fact, this is the first diesel to ever win an international race, and this is the driver who did it, Andreas Bovensiepen.
Bu aslına bakarsanız uluslararası bir yarışmayı kazanan ilk dizel. Ve tabii şoförü Andreas Bovensiepen.
How are you, sir?
Nasılsınız?
Thank you for letting me play out.
Andreas bu arabayla yarışı kazanırken bunun sebeplerinden biri de diğer araçlar kadar yakıt almak için durmamış olması. Bu araba, şuradaki, bu arabanın yaptığı her şeyi yapabilir değil mi?
This car right here can do everything that this car can do. Is that right?
Elbette, hatta biraz da fazlasını, çünkü dizelin yeni 6 silindirli teknolojisini kullanıyor.
Of course, and a little bit more because it's the newest generation of six-cylinder, very efficient new diesels.
Burada birazcık oyun oynayabilir miyiz?
Let me play a little bit out here.
Elbette.
Of course.